Merhabalar, dersime hoş geldiniz ve konumuz basit makineler, A Y T konularına devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Basit makinelerle ilgili bazı şeylerden bahsedelim. E, basit makineler kuvvetten kazanç ya da yoldan kazanç sağlama amaçlı tasarlanmıştır. Yani daha küçük bir e, kuvvete daha büyük bir yükü taşıma gibi. Günlük hayata iş kolaylığı sağlarlar. Evet, kullandığımız basit makineler, bir el arabası, bir makas günlük hayata iş kolaylığı sağlar. İş ve enerjiden kazanç sağlamazlar. Şöyle bir, bir şey düşünelim arkadaşlar. İş ve enerjiden kazanç sağlamazlar. İş nedir? Kuvvet çarpı yoldur. Şimdi basit makineler işten kazanç, şunu da okuyalım, öyle bunu yorumlayalım. Kuvvetten kazanç kadar yoldan kayıp, yoldan kazanç kadar kuvvetten kayıp vardır. Yani ben kuvvetten kazanç sağladığım zaman yoldan kayıp olur veya yoldan kazanç sağlamak istediğim zaman kuvvetten kayıp olur. Ha, şöyle bir şey olsun mesela. Ee, şöyle bir eğik düzlem düşünün. Eğik düzlemin üzerine bir tane cisim bırakalım ve sevgili arkadaşlar aynı cismi bir de şöyle bakın G ağırlıklı, G ağırlıklı bir cismi iki yoldan götürelim. Biri şöyle, ben aynı seviyeye çıkaracağım, tamam mı? Buradan buraya çıkaracağım ve bu cismi dik bir şekilde çıkarıyorum. Bir de bu şekilde çıkarıyorum. Şimdi eğik düzlemde daha küçük bir kuvvet uygularım F bir. Şu şekilde kuvvet uyguladığım zaman daha büyük bir kuvvet. Yani aynı işi burada daha küçük bir kuvvetle F bir küçüktür F iki daha küçük bir kuvvetle götürürken daha bir uzun uzun yolu takip etmiş oluyorum. Ama daha büyük bir kuvvetle çıkarırken daha kısa yol. Yani şunu söylüyoruz. Kuvvetten kazanç sağladığım zaman, yani daha küçük bir kuvvet uygulamam için daha uzun bir yolu takip etmem lazım. Yani yoldan kayıp olur. Kuvvetten kazanç kadar yoldan kayıp ya da yoldan kazanç kadar kuvvetten kayıp vardır diyoruz. Ve devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Kuvvetin yönü değiş kuvvetin yönünü değiştirebilirler. Tamam. E, zamandan kazanç sağlanabilir sevgili arkadaşlar. Bu da bu konunun e, basit makinelerin genel özellikleri. Şöyle yapacağız. Kuvvetten kazanç. Az önce kuvvetten kazançtan bahsettik. Peki kuvvet kazancını nasıl ifade edeceğiz? Kuvvet kazancı eşittir yük bölü kuvvettir sevgili arkadaşlar. Yük bölü kuvvet, kuvvet bana kuvvet kazancını sağlar. Şöyle P bölü F şeklinde yazabilirim. Bununla ilgili örnek çözeceğiz. Bir de sevgili arkadaşlar sadece bu konuda değil, fiziğin birçok konusunda verim konusuyla, verim e, kavramıyla karşılaşırız. Şöyle diyeceğiz. E, verim eşittir yükün yaptığı iş, yükün yaptığı iş yaptığı iş bölü kuvvetin yaptığı iş. Kuvvetin yaptığı, yaptığı iş diyoruz sevgili arkadaşlar. Verimi de bu şekilde yazıyoruz ve verim sürtünmesiz sistemlerde verim yüzde yüz olur. Başka türlü de verim yüzde yüz olamaz diyoruz. Evet, devam edelim. Şöyle bir şey sevgili arkadaşlar. E, kuvvet kazançlarına bakalım. Burada ve buradaki kuvvet kazançlarına bakalım. Kuvvet kazancı neydi şu arkadaşlar? Yük bölü kuvvetti. Peki kuvvet kazancı yük bölü yük bölü kuvvettir. O halde burada yük bölü kuvveti nasıl bulacağız? Yani kuvvet kazancı nasıl bulacağız? Bir noktaya göre tork alacağız. Buraya göre tork alalım. Kuvvet çarpı kuvvet kolu, kuvvet çarpı üç birim, F çarpı üç eşittir. Yük çarpı yük kolu, o da altı birim. Evet, P çarpı altı. Burada sevgili arkadaşlar ne olacak? E, F yerine F yerine altı bölü üç P yani iki P yazıyorum. O halde alıp burada yerine yazdığım zaman P bölü F yerine iki P yazıyorum. Bu da bir bölü iki. Yani kuvvet kazancı bir bölü iki çıktı. Peki buraya bakalım. Yine buraya göre tork alacağız. Kuvvetle yük arasındaki ilişkiyi bulmak için şöyle diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bakın e, kuvvet çarpı kuvvet yolu, yük çarpı yük yolu. Kuvvet çarpı bir, iki, üç, dört, beş. Evet, kuvvet çarpı beş eşittir yük çarpı yük çarpı iki, P çarpı iki. O halde F eşittir iki P bölü beş diye yazabilirim. Peki yazalım buraya. Kuvvet kazancı eşittir yük bölü kuvvetten. Yükü yazıyorum, kuvveti de yerine yazıyorum, bölü beş. Ters çevirip çarpıyorum. Evet. O zaman P çarpı beş bölü iki P. Bu da ne olacak? beş bölü iki olacak. Dikkat ederseniz burada kuvvet kazancı bir bölü iki çıktı. O halde şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer kuvvet kazancı yani P bölü F, şöyle farklı bir kalemle yazalım. Eğer sevgili arkadaşlar P bölü F büyüktür bir ise kuvvet kazancı var. Eğer P bölü F eşittir bir ise kuvvet kazancı yok. Yani kayıp da yok, kazanç da yok. Kayıp, kayıp, kazanç yok. Kazanç yok. Ama sevgili arkadaşlar P bölü F küçüktür bir ise kuvvet kaybı var. Kayıp var. Yani kuvvetten kazanç değil, kuvvetten kayıp var. Doğal olarak ne olmuş olur? Yoldan kazanç sağlanmış olur sevgili arkadaşlar. Bunu bu şekilde söylemiş olalım. Evet. O halde burada kuvvet kaybı var. Burada ise kuvvet kazancı var ve kuvvet kazancını da zaten burada beş bölü iki diye bulduk. Evet. Kaldıraçlar diyoruz. Günlük hayatta kullandığımız e, araçlar birçok araçtır arkadaşlar. Burada e, Des, şöyle birkaç tane çeşidimiz var. E, bunlardan bir tanesi şöyle sevgili arkadaşlar. E, destek başta, destek başta, kuvvet ortada, destek ortada, kuvvet ve yük başta. Evet, e, günlük hayatta e, kullandığımız birçok aracı bununla gösterebiliriz. Mesela desteğin başta, e, kuvvetin başta ve yükün ortada olduğu e, sistemleri kullanırken ya da hangi sistemleri kullanabiliyoruz? E, mesela burada şu var arkadaşlar, e, şöyle diyebiliriz, e, ceviz kıracağı diyebiliriz buna. Ceviz e, kıracağı, ondan sonra gazoz açacağı, gazoz açacağı, başka ne olur? El arabası, el arabası buna örnektir sevgili arkadaşlar. Bakın destek başta, el arabası nasıl olacak? Şöyle bir şey, e, şu şekilde herhalde çizeriz. Bu şekilde olsun sevgili arkadaşlar. Burada da kollar var, kuvvetler burada, e, yük burada e, ve destek de burada arkadaşlar. Böyle bir e, araba, el arabası. Evet, destek başta, yani bu şekilde destek başta, kuvvet ortada. Ha, burada şunu söyleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Burada kuvvetten kazanç var. E, tork alabilirsiniz. Yani burada tork alarak da yapabilirsiniz. Ama burada kuvvetten kayıp var sevgili arkadaşlar. Yine tork alarak bunu söyleyebiliyoruz. Evet. E, şimdi şöyle bir şey. Buna örnek olarak ne verebiliriz sevgili arkadaşlar? E, mesela e, cımbız verebiliriz. Ondan sonra e, maşa verebiliriz. Maşa, cımbız, e, tırnak makası, tırnak makası buna örnektir sevgili arkadaşlar. E, maşa nasıl şöyle e, canlandırın sevgili arkadaşlar. Şöyle bir şey olsun. Bakın a, buraya e, kuvvet uygularız değil mi? Kuvvet burada, kuvvet burada. Bakın burada destek var. Yani burada bağlamışlar ve yük de, yük de buradadır sevgili arkadaşlar. Diyelim ki kömür tutuyorsunuz. Bu da yüktür. Bakın burada yük, burada kuvvet var, burada da destek var. Evet, buna benziyor mu? Sistem olarak buna benziyor. Evet, burada ki destek ortada olduğu zaman buna örnek olarak ne verebiliriz sevgili arkadaşlar? Hemen aklımıza tahterevalli gelir. Tahterevalli. Ondan sonra başka ne olabilir? Pense olur. Pense olur, makas olur. Makas olur gibi. Ee, bakın arkadaşlar yine şu şekilde çok basit bir makas çizeyim. Bakın şöyle, şöyle olsun. Ee, yük burada keseceğimiz şeyi e, ama kuvveti biz buraya uygularız değil mi? Kuvvet burada, kuvvet burada, burada destek var değil mi? Buna örnek olarak böyle sistemleri verebiliriz.
Şimdi gelelim e, makaralara sevgili arkadaşlar. Makaraları e, biz ikiye ayıracağız. Hatta üçe ayırıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bir sabit makara var. Sadece kuvvetin yönünü değiştiren bir e, sistem. E, bakın kuvvetin yönü aşağı doğruyken ben yukarı doğru kuvvet uygulayarak kuvvetin yönünü değiştirebiliyorum. Evet, burada sadece dönme hareketi var. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, e, buradaki ipin gerilimi ne ise buradaki ip gerilmesi de aynıdır. Zaten tork alarak da yapabilirsiniz. F çarpı R eşittir P çarpı R, doğru mudur? Yani F çarpı buraya göre bunun etrafında döndüğü için çarpı R eşittir P çarpı R. Şunlar gidince F eşittir P oldu. Veya arkadaşlar bakın şöyle bir şey, aynı ip değil mi? Aynı ip. O zaman buradaki ipin gerginliği neyse buradaki ipin de gerginliği aynıdır, öyle değil mi? Bu bir. İkincisi, ikinci bir durum şöyle sevgili arkadaşlar. Şimdi ben bu ipi çekersem, yani şuradan ipi çekersem, ne kadar çekersem aynı ip olduğu için ben H kadar çekersem bu ne kadar çıkacak? H kadar çıkacak. Yani benim çekme miktarımla bunun yükselme miktarı aynı. Evet, burada kuvvet, e, kuvveten kazanç ya da yoldan kayıp yoktur. Yani kuvveten kazanç ya da kayıp e, yok. Zaten e, bunlarda iş enerji kazancı yoktu. Hiçbirinde yoktu. İş kolayla sağlarlar. Evet. E, kuvvetin yönünü değiştirirler. Evet. Demek ki arkadaşlar bunu bu şekilde söyleyebiliyoruz. Bir şey daha diyeceğim sevgili arkadaşlar. Şimdi bazen bunların tur sayısı ile ilgili de karşılaşabildiğimiz sorular var. Şöyle bunun yarıçapı R kadar olsun. Ben bunu H kadar çektim. Kaç tur yapacak gibi. Bunun tur sayısı, tur sayısı, e, tur sayısı eşittir sevgili arkadaşlar. E, çektiğimiz ip bölü çevre diyoruz. Tamam mı? Bu şekilde yazabilirim. Mesela ben kaç çekeyim, ne kadar çekeyim? E, altı pi r kadar ip çekeyim. E, bu kaç tur yapacak? Bakın çektiğimiz ip ne kadar? altı pi r bölü. E, şunun çevresi zaten e, çevreyi biz iki pi r olarak alıyoruz. Yerine yazdığımız zaman ne olacak arkadaşlar? Bu üç tur yapmış olacak. Evet, böylece e, bunların tur sayısı ile ilgili karşılaşacağımız soruları da bu şekilde çözebiliriz. Evet, geldik hareketli makaralara. Burada sevgili arkadaşlar makara sadece dönme hareketi yapmaz. Mesela sabit makarada sadece dönme hareketi yapıyordu. Şimdi burada hem dönme var hem de öteleme var. Yani yukarı çıkıyor. Mesela ben bunu çektiğim zaman ne olacak? Makara da yukarı çıkacak. Ama şöyle bir şey sevgili arkadaşlar. Önce şunu söyleyelim. Burası F olduğuna göre aynı ip, burası da F. Şimdi dengede olduğuna göre fizikte denge durumunda yukarı yönlü kuvvetler her zaman aşağı yönlü kuvvetler eşit mi? Eşit. O halde şöyle söylüyoruz sevgili arkadaşlar. Makara ağırlıksız ise, makara ağırlıksız ise o halde yukarı yönlü kuvvetler ne kadar? iki F.
Aşağıda ne var? P var. O halde şunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Bakın kuvvet kazancını görüyor musunuz? Kuvvet kazancı eşittir yük bölü kuvvetten. Kuvvet kazancı eşittir. Yük yerine iki F yazıyorum bölü F. Aa, bunlar bakın görüyor musunuz sevgili arkadaşlar? Bunlar kuvvetten kazanç sağlarlarmış. Evet. Şimdi gelelim şöyle bir duruma. Tamam, bu şekilde bir eşitleme yaptık. Ben bunu H kadar çekersem bu ne kadar çıkacak sevgili arkadaşlar? H üssü ne kadar olur? Şimdi aslında biz bunlar için şöyle söyledik. Dedik ki işte e, kazanç sağlamazlar, işte enerjide kazanç sağlamazlar dedik. Yani bunun yaptığı işe V bir diyelim eşittir. Yükün yaptığı işe de V iki diyelim. Peki sevgili arkadaşlar, F çarpı H, F çarpı H eşittir P çarpı H üssü. Peki P yerine ne yazacağım? iki F yazacağım. Bakın P yerine iki F. O halde, o halde arkadaşlar F çarpı H eşittir P yerine iki F çarpı H üssü, F'ler gider. H üssü eşittir H bölü iki. Evet, demek ki arkadaşlar ben bunu H kadar çekersem bu ne kadar çıkacakmış? H bölü iki çıkacakmış. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Aslında makaraya bağlı olan ip sayısına bakıyoruz. Burada bu makarayı yukarı çeken iki tane ip olduğuna göre ben bunu H çekersem bu H bölü iki ip sayısına da bölüyoruz. Böyle bir durum da var arkadaşlar. Evet, başka bir durum, makara ağırlığı üç P ise. Şimdi bakalım bu F ve burası da F'dir. Tamam. Yukarı yönlü iki tane F var. Tamam. iki F eşittir. Aşağı yönlü P var. Tamam. Başka başka bir de bunun ağırlığı var arkadaşlar. üç P, onu da ekliyoruz. O halde ne diyoruz? iki F eşittir dört P. O halde F eşittir iki P çıkar. Şimdi arkadaşlar makara ister ağırlıklı olsun ister ağırlıksız olsun. Şöyle yapıyoruz. Ben bunu H kadar çekersem bu ne kadar çıkacak? Yine H bölü iki çıkacak. Yani makaranın ağırlıklı olması ya da ağırlıksız olması sonucu değiştirmeyecek. Aa, şunu da söylüyorum arkadaşlar. P H bölü iki çıkıyor ya. Şimdi makara neye bağlı? Makara arkadaşlar bakın makara neye bağlı? Makara şuna bağlı, şu cisme bağlı. O halde bunlar birbirlerine bağlı olduklarına göre bu ne kadar çıkarsa makara da aynı miktar çıkar mı? Yani makara da H bölü iki çıkar mı? Evet. Böylece arkadaşlar bunun yükselme miktarı ile makaranın yükselme miktarı birbirlerine eşittir diyoruz.
Evet, şimdi makara sistemleri, hareketli ve e, sabit makaradan oluşan e, makara sistemleri sevgili arkadaşlar. Bunlara palangada diyoruz. E, şöyle bir şey. Bakın e, burada şöyle yapacağız. Burası F olduğuna göre aynı ip değil mi? Aynı ip. O zaman burası da F olur. E, ne olur? Burası da F olur. Şimdi başlangıçta makara ağırlığı önemsiz bakın. Makara, makara ağırlığı önemsiz olsun. Önemsiz. O halde, o halde arkadaşlar ne yapacağız? Yukarı yönlü kuvvetler aşağı yönlü kuvvete eşittir. O halde F eşittir P, şuna P dedik. P bölü iki. Birinci durum bu. Peki makara ağırlıkta olursa ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi makaranın ağırlığı var. Ne yapacağız? O zaman şöyle, şöyle diyeceğiz. Makara ağırlığı ağırlığı P ise ne yapacağız? He, şimdi o zaman şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Yukarı yönlü kuvvetler evet eşittir. Aşağı yönlü kuvvetler, bir bunun ağırlığı var, bir de bu var. iki P. O zaman F eşittir P'dir deriz arkadaşlar. Bakın bunu bu şekilde söyleriz. Tabii ki sadece onlarla karşılaşmıyoruz. Şimdi bir de burada T verirler ve T'nin ne kadar olduğunu söylerler arkadaşlar. Şimdi başlangıçta biz ne dedik? Makara ağırlıksız ise dedik değil mi? Makara ağırlığı önemsiz ise peki T'yi yukarı doğru T var. Aşağı yönlü bir F, iki F, üç F yok mu? Bakın üç F var. üç F var. F yerine P bölü iki yazdığım zaman T eşittir üç P bölü iki olur diyeceğiz. Peki bu böyle tamam. Ama biz az önce ne dedik? Dedik ki yani burası için makara ağırlığı P ise dedik. Şimdi bu sefer T'yi hesaplarken T eşittir. Aşağı yönlü üç tane F var. Başka bir de bunun ağırlığı var. Bakın bunun P ağırlığı var. O zaman bunu da yazıyorum sevgili arkadaşlar. F yerine bakın P yazıyorum. F yerine P yazdığım zaman T eşittir üç P artı P, T eşittir dört P olur. Demek ki makara ağırlıklı veya ağırlıksız olmasına bağlı olarak ne yapacağız arkadaşlar? Değerleri hesaplayacağız. Bu şekilde yapabiliriz. Evet, gelelim diğer sorumuza. Burada da arkadaşlar yine aynı şekilde birinci durum için diyorum ki makara ağırlığı, makara ağırlığı, ağırlığı önemsiz ise, önemsiz ise. Şimdi sevgili arkadaşlar burası F olduğuna göre aynı ip burası da F midir? Evet, aynı ip burası da F. Yukarıda bir, iki, üç tane F yok mu? Evet, eşittir. Aşağı yönlü sadece yazmamışız bunun ağırlığını da arkadaşlar. Bunun ağırlığı P kadar olsun. Aşağı doğru da P kadar var. O halde F eşittir P bölü üç olur mu? Olur. Bu bir. İkincisi, Bakın ben bunu H kadar çekersem, ben bunu H kadar çekersem enerjiden gidiyorum arkadaşlar. Enerjiden giderek bunu yapabilirim. Ne dedik biz? İşte enerjide kazanç sağlamazlar dedik. O halde kuvvetin yaptığı iş eşittir yükün yaptığı işe. Kuvvet çarpı H, evet. F çarpı H eşittir yük çarpı ne kadar? H üssü. H üssü. H üssü. Peki F yerine P bölü üç yazarsam bakın P bölü üç çarpı H eşittir P çarpı H üssü, P'ler gitsin. H üssü eşittir H bölü üç çıkar. Demek ki işten giderek ne yapabilirim? Bunu ne kadar yükseldiğini bulabilirim. Bir de şöyle bir, iki, üç tane ip var, doğru mu? Yani şu yükselen makaraya bağlı olan üç tane ip var. O zaman ben F'yi H kadar çekersem makaraya bağlı olan yük H bölü üç çıkar diyoruz arkadaşlar. Evet, makara ağırlıklı olursa yine burada yaptığımız gibi ne yapabiliriz? Şöyle bir şey yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Diyelim ki makara ağırlığı, makara ağırlığı P kadar olsun. Makara P olsun diyoruz. Olsun diyoruz. Evet. Şimdi o halde bakalım. Makara ağırlığımız bir F, iki F, üç F var yukarı doğru. üç F eşittir. Aşağı yönlü makara ağırlığı var. Bir de yükümüz var. Evet. O zaman üç F eşittir iki P'den F eşittir iki P bölü üç olur. Ama bizden T istesinler arkadaşlar. Aşağı yönlü bir F, iki F, bir de P mi var? Evet. O zaman T eşittir iki F artı P. F yerine iki P bölü üç yazıyorum. iki çarpı iki P bölü üç artı P. Bu da dört. üç de burada yedi bölü üç. O zaman T eşittir yedi bölü üç P çıkar mı sevgili arkadaşlar? Şöyle yapalım. Evet, sanırım e, tam olarak görünmüyor. Evet, şimdi şöyle yedi P bölü üç olarak çıkacak diyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey yapabiliriz. Yani makara ağırlıklı olduğu zaman, makara ağırlıklı değilse, makara ağırlıksız ise zaten arkadaşlar bakın bir T burada, şey bir F burada, bir F de burada, iki F bakın. Ben T istiyorum. E, T eşittir bir F, iki F. Evet. A P yok olmadığı için eklemiyorum zaten. T eşittir bakın iki çarpı, biz burada F'yi kaç P bulmuştuk? P bölü üç bulmuştuk. Evet, iki bölü üç P olur diyoruz arkadaşlar. Makaranın ağırlıklı veya ağırlıksız olmasına bağlı olarak işlemimizi bu şekilde yapıyoruz. Evet.
Şimdi bakalım makara sistemlerine devam ediyoruz. Burada da arkadaşlar makara sayısını artırdık. Bakalım ne yapacağız edeceğiz. Şimdi burası F. Makara ağırlığı önemsiz. Burası F olduğuna göre burası da F'dir. Devam ediyoruz. Bakın aynı ip değil mi? Aynı ipi takip ediyorum. Evet, burası da F. Aynı ipi takip ediyorum. Burası da F. Şimdi makara ağırlığı önemsiz. Makara ağırlıksız. Tamam. Ağırlıksız olsun sevgili arkadaşlar. Bakın şu yükü taşıyan bir buradaki ip var, bir bu var, bir bu. Yani üç tane ip var mı? Evet. üç F eşittir. Neye arkadaşlar? P'ye eşittir. O halde F eşittir P bölü üç diyoruz. Evet, bu şekilde söyleyebiliriz. Makara ağırlıksız. Burası da T'dir sevgili arkadaşlar. Şimdi bu T neyden oluşuyor? Bakın bir F burada, bir F burada. Burada iki F olur mu? Evet, iki F olur. O halde arkadaşlar bir F, iki de burada üç, dört F. O halde T eşittir dört F olur. Bu böyle kalsın. Peki bir de ne yapalım? Makara ağırlığı, makara ağırlığı P olsun. Şimdi makara ağırlığı P olsun. Aynı şekilde burası F olduğuna göre burası da F, burası da F, burası da F'tir. Değişen bir şey yok. üç tane F var yukarı doğru. Tamam. üç tane F var. Eşittir. Aşağı doğru bir bunun ağırlığı var P kadar. Bir de bu var. Evet, iki P. O halde F eşittir iki P bölü üç olur. Böyle yazalım. Şimdi gelelim arkadaşlar T'ye. T eşittir. bir F burada, bir F de burada. iki F artı iki F de burada ama bir de bu makara da bakın şu ipe bağlı, görüyor musunuz? Bir de P var. O halde buna bir de P ekliyorum. Evet, iki F artı bir de P oradan geldim. O zaman T eşittir dört F artı P'den F yerine ne yazıyorum? iki bölü üç P. Evet. T eşittir iki bölü üç. Tabii ki dördümüz var burada. dört çarpı iki bölü üç P artı P'den sekiz üç de burada on bir bölü üç P olarak çıkar. Evet, bu şekilde yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Ve devam edelim. Burada sadece makara ağırlığının önemsiz olduğu duruma bakalım. Makara ağırlıksız diyelim. Makara ağırlıksız diyelim. Ağırlıksız. Evet. Şöyle bakalım ne istiyor bizden? E, F kaç P'dir gibi bir şey olsun arkadaşlar. Burası F olduğuna göre bakın. Aynı ip, burası da F. Aynı ip, burası da F. Ve ipimiz aynı F. Yukarı doğru çeken kaç tane F var? dört tane F var. Evet, dört tane F'i makara ağırlığı önemsiz olduğuna göre P'yi taşıyorlar. O halde F eşittir P bölü dört. Dikkat ederseniz burada bir de neye bakalım?
Kuvvet kazancına bakalım. Kuvvet kazancı eşittir yük bölü kuvvet. Kuvvet kazancı eşittir yük bölü P bölü dört, ters çevirip çarpın. Kuvvet kazancı dört çıkar. Evet, kuvvet kazancını da bu şekilde bulmuş olduk. Peki şuna da bakalım arkadaşlar. Ee, burada da makara sistemleri var ve ben şunu söyleyeceğim. Buna ekleme olarak her makara ağırlığı P kadardır diyeceğim. Her makara ağırlığı P kadar. Her makara ağırlığı P kadar. Evet, bunu da eklemiş olalım. O halde F ne kadardır? Bakın arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Burada yapacağımız şey şu. Bu F olduğuna göre aynı ip, burası da F. Peki, tamam. E, F aşağı doğru da şimdi ben e, burada bir P var, bir de F var, öyle değil mi? Bir P var, bir F var. O zaman bu ip ne kadar? P artı F olacak. Aynı ip burası da P artı F. Aynı ip burası da P artı F. O halde iki P artı iki F yok mu? Evet, burası iki P artı iki F. Kuvvetleri belirledik. Yani bu makarayı yukarı doğru çeken kuvvetleri belirledik. Bir de aşağı yönlü ne var arkadaşlar? Makara ağırlığı var P kadar. Bir de bu P var. O halde yukarı yönlü bir F var mı? Var. Artı iki P artı iki F var. iki P artı iki F var. Bir de burada F var. Neye eşittir? iki tane, iki tane P eşittir. O halde bir, iki burada, bir de burada dört. dört F artı iki P A eşittir. Şöyle ufak bir değişiklik yapacağım sevgili arkadaşlar. Ben bunun ağırlığına iki P diyeceğim. Bakın bunun ağırlığına iki P diyorum. Çünkü sonuç biraz dengede kaldı daha doğrusu. O halde ne dedik biz? Yukarıda ne var? F var. Başka? Yukarıda iki F artı iki P var. Tamam. Artı bir de yukarıda F var. Aşağıda ne var? Bir P, iki P de burada üç P var. Evet, üç P'ye eşitledik. O halde dört F eşittir. At bunu bu tarafa. üç P'den iki P çıkar. dört F eşittir P olur diyoruz. Evet, yaptığımız şey ne arkadaşlar? Yaptığımız şey yukarı yönlü kuvvetleri aşağı yönlü kuvvetleri eşitlemek. Başka da bir şey yok. Evet. Burada da yine aynı şekilde makara ağırlıksız ağırlıklı olsun arkadaşlar. Her makara ağırlığı her makara ağırlığı ağırlığı ne kadar olsun? P ise diyorum sevgili arkadaşlar. Ve şunu söylüyorum. Sistem dengede olduğuna göre F kaç P'dir? Bakın şimdi her makara ağırlığı P kadar mı olsun? iki P kadar mı olsun? iki P olsun ki e, sanırım böylece daha rahat bir şekilde bunu bulabiliriz. Şimdi bu tür durumlarda ben tabandan gitmeliyim arkadaşlar. Şimdi ben bunu bilmiyorum ama bunları biliyorum. dört P, iki P'de makara ağırlığı var, altı P. O zaman üç P'yi bu ip taşır, taşır. üç P'de bu ip taşır mı? Taşır. Şimdi üç P bu. Bir P'de bu var. dört P. iki P'de makara var. Evet. altı P. üç P'yi bu taşır. üç P'yi bu taşır. O halde F ne kadar olur? F eşittir. F eşittir üç P olur diyoruz. Şimdi diyor ki ben bu ipi H kadar çeksem, şu ipi H kadar çeksem, yani şu ipi H kadar çeksem, iki tane ip bunu, e, buna bağlı değil mi? Evet. O zaman ne dedim? İp sayısına bölebilirim. Yani H çektim. Şu makara ne kadar çıkacak? H bölü iki. Çünkü iki tane ip var. Ve bunu H bölü iki çektiğim zaman iki tane ip var. Yarısı kadar yükselir. Yani H bölü dört kadar yükselir. O halde birincisini biz böyle bulduk. İkinci durumda H bölü dört yükselir diyoruz. Evet, yükselir diyoruz. Ve sevgili arkadaşlar, bir sonraki videomuzda e, bunun devamını anlatacağız. Bir sonraki videomuzda eğik düzlem, e, kasnaklar, dişliler, vida konusu kısımlarını anlatacağız. E, böylece bu videomuzu sonlandırmış olalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.